Karar verdim ve artık sen yoksun içimde. Yokluğunda güzelleşen, beynimse tripte. Aşk ile sen rüzgarınla tam kalbime taktın. Peki aynı rüzgarla kaç kişiyi zevkinle çarptın? Ben gönlünün cennetinde cehennemle cezalandım. Oysa ki her nefesimde aşktı kalbimde adın. Perimsi gözlerin sadece bana ait sandım. Kalbimde az kenara kay da aileme de yer kalsın. Sevgi yürekten yüreğe, yürekliyse bakidir. Öfkemi alkolle karıştırdım, oldukça sakinim. Tedirginliğim yokluğundan, yine de istemem sen yüzünden. Alevler içinde yanıyor aşk, gitme gözümün önünden. Aşka sunalım kalpleri, cesaretin varsa eğer, terk edişlerini yazsam, aşk beni siktir eder. İmkansız olan sendin, imtihanınla sınandım. Geçmişte kalan her şeyin kokunla hatırlanır. Yaşamak güzeldir. Sevip sevebiliyorsan yaşa keyifli. Sevip sevilememek ne acı, cehennemi yaşıyorum sanki. Sevgi insanı hayata bağlar, sevebilmek özelliktir. <laughs> Lafta sen de seviyordun. Fakat uçkurumda atıyordu kalbin. Üzülme sen, mutsuz değilim ben. Yüzümü güldürüyor eskiler. Senin de yüzünü güldürüyor mu yeniler? Bu gece de odamda biraz alkol, biraz duman, biraz da sensizlik var. Sevgililer günüymüş bugün. Yani seninle yanındaki kızın günü. Benimse sensizliğimin kaçıncı ayı. Alıştım yokluğuna. Gitmiyorum da artık oraya. Alıyorum fotoğrafını karşıma. Başlıyorum içip içip sövmeye. Cevap vermiyor bana. Tıpkı sen gibi. Kaçıyor benden. Tıpkı aynalardan kaçtığım gibi. Hatırlayınca o kıza dokunuşunu, tıkanıyor nefesim. Nefrete dönüşüyor sevgim. Merak etme. Kalbimde açtığın yaraya iyi bakıyorum. Bu satırları yazarken yine kanatıyorum. Alıştığım gibi sensizliğe, alıştım mutsuzluğa. Haram geliyor mutluluk senden sonra bana. Etmeyeceğim sana küfür. Kalan son saygıysa yanındakiyle mutluluklar dileyip çekiliyorum kenara. Üzülme sen, mutsuz değilim ben. Yüzümü güldürüyor eskiler. Senin de yüzünü güldürüyor mu bugünler? Son satırımı yazıyorum, çekiliyorum kenara. Ebedi olsun sevginiz, kutlu olsun sevgililer gününüz.